Herkese merhaba, ben yakupbaba.com'dan Resul Tanrıkulu. Sizlere neyi tanıtacağım? Kahve çekirdeğini tanıtacağım. Şu şekilde kahve çekirdeği neye yarar? Nikah şekerinde tabii ki nerede kullanabilirsiniz onu anlatacağım kısaca. Kahve çekirdeğini aktarlarda çok rahat bulabilirsiniz. Eminönü'nde de çok rahat, Eminönü'ne gelen iş ortaklarımız için söylüyorum. Kuru kahvecinin olduğu sokakta işte bizim sitemizde de bulabilirsiniz. yakupbaba.com sitesinden de bulabilirsiniz. Ve birçok hediyeliğe de gerçekten çok şık bir şekilde yakışıyor. Şöyle örnek bir hediye göstereceğim size. Şu şekilde balon şişe, zaten balon şişe bir önceki videodan hatırlayacaksınız. Şöyle balon şişenin içerisine bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır diyerekten doldurmuşlar. Bizim Nazile Seyit çiftimiz. Şu şekilde gerçekten çok şık bir hediye. Yani gelen misafirlere de güzel bir şekilde bence bir mesaj veriyor işte. Hoş geldiniz, işte gelişinizin 40 yıl hatırı vardır gibisinden o özel günlerinde. Ben şöyle bir şişelere göstermek istiyorum. Yani kahve çekirdekleri toz kahveye göre şu şekilde çok rahat bir şekilde şişelerin ucundan da girebiliyor. Bakın çok rahat bir şekilde şöyle şişenin içine dolabiliyor. Sizler de kendi hediyeliklerinizde bunu tercih edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.